Arkadaşlar, özellikle Anadolu kulüplerimiz finansal olarak çok zor durumda. Finansal olarak büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Söylediğimi bir kez daha tekrarlıyorum. Ekonomik olarak ve performans olarak Anadolu futbolunu büyük kulüplerle rekabet edebilecek düzeye taşıyamadığımız takdirde Türk futbolunun gelişmesini, Türk futbolunun ileri noktaya gitmesini beklememiz hayalciliğin ötesinde olur. Yani çok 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 iyi niyetli bir bakış açısı olur. Anadolu kulüplerimiz ciddi finansal sıkıntılar içerisinde ve federasyon başkanımız tarafından bize sezon başında verilmiş bir söz vardı. Kaynak olarak Spor Toto ve daha önceden de kulüplerden yapılmış olan bir kesinti vardı. Sizin malumunuz olduğu üzere yayıncı kuruluşla aralarındaki bir anlaşmazlıktan doğan, daha sonra kesintiye uğrayan 300 milyon liralık bir söz vardı. Sayın Federasyon Başkanımızdan bu sözünü ivedilikle yerine getirmesini rica ediyoruz. Çünkü kulüpler artık nefes alacak durumda değiller. Geçen hafta içerisinde de ben bunu anlatmaya çalıştım. Hemen hemen bütün sektörlerde, hemen hemen bütün sektörlerde yapılandırılmış vergilerin pandemiden dolayı yaşanan sıkıntılardan dolayı ötelendiği hepinizin malumu. Bütün endüstride, ekonomide, sanayide yapılandırılmış vergisi ötelenmeyen tek endüstri futbol endüstrisi. Ve futbol kulüpleri 1,5 yıllık süreç içerisinde sinemaların, tiyatroların, restoranların, kafelerin, konser salonlarının kapalı olduğu, insanların evine kapalı olduğu bir dönemde 3 günde bir maç oynayarak, sağlığımızı hiçe sayarak, 3 günde bir maç oynayarak ülke insanını ekran başında oyalayan tek olguydu futbol maçları. Ve yaşamış olduğumuz şu finansal türbülans döneminde en azından bir ya da 1,5 sene yapılandırılmış vergilerin ortadan kaldırılması değil, tekrar söylüyorum. Ülke ekonomisinin şımarık çocuğu da olmak istemiyoruz ama bütün vergilerin ötelendiği bir noktada bizim de futbol kulüplerinin de yapılandırılmış olan vergilerinin bir ya da 1,5 sene ötelenmesi konusunda tekrar kulüp başkanlarımız ısrarcı oldular. Bu konuyu bir kez daha gündeme getireceğiz. Federasyon vasıtasıyla ilgili bakanlığa taşıyacağız. Ama onun ötesinde tekrar söylüyorum, verilmiş olan 300 milyon lira sözünün Sayın Futbol Federasyonumuz Başkanı tarafından yerine getirilmesi.